Ah bu güneş.
Ah kafam kafam yanıyor.
Ah benim de. Ah.
Yardım edin imdat.
Yakınlarda iki yeni zombi kokusu.
İşimize yarayabilirler.
Burada bekleyin. Koku tam yukarıdan geliyor. İşte buradasınız. Onları hemen almalıyım yoksa güneşten yanıp kül olacaklar. Gel bakalım. Arkadaşlar şu anda ekranda kanalımıza abone olmuş, bildirimleri açmış, videomuzu beğenmiş kişileri görüyorsunuz. Hadi şimdi abone olun, bildirimleri açın ve videoyu beğenin. Hedefimiz 1000 like. Bir sonraki videoda siz de olabilirsiniz. Oo.
Aa, başım neredeyiz?
Ah kafam.
Kalksana baba.
Zombiler ana kardeşlerimizin arasına dönmüşüz.
Kardeşlerim bu aramızdaki engelleri aşalım. Şu demirleri kaldır üzerimizden.
Olamaz. Sizin bizden olduğunuzu doğrulamamız gerekiyor.
Doğrulamak mı? Görmüyor musun? Senin gibi yemyeşilim.
Gözlerimiz de simsiyah.
Buna mutant zombi karar verecek. Şimdi anlarız bizden mi değiller mi? Bana bakın.
Buyur abi.
Oo, ne kadar büyüksünüz. Çok kaslısınız.
Teşekkür ederim. İltifata gerek yok. İşin ciddiyetini kavrayın. Şimdi sizin zombi olduğunuzu doğrulayacağım. Kalın orada. Çocuğum virüsü ayarla.
Virüs mü? O ne be?
Anne! Aa!
Ana canım çok yanıyor.
Bakın siz şunlara, epey dayanıklı çıktılar.
Biz sizden biriyiz, anlayın artık.
Tamam, bunlar bizden. Güneş vaktinde dışarıda niye geziyordunuz ha?
Aslında biz güneşten saklanıyorduk. Birdenbire saklandığımız yere saldırdılar.
Evet, o yüzden dışarı çıkmak zorunda kaldık.
Kim saldırdı size söyleyin. Biz kardeşiz.
Tam göremedim ama böyle kemik sesi çıkarıyorlardı.
Kemik sesi. Bu düşündüğüm kişi.
Mutant iskelet bizi bulmak üzeredir.
Ağzını hayır aç cadı.
Ne oldu ki? Mutant iskelet bizden değil mi yoksa?
Bir zamanlar kardeştik. İhanet etti. Dostluğumuza çizik attı.
Vah vah, ne kadar kötü.
Birlikte güçlüydük ama ihanetinden sonra ona güvenemedik. O bizi savaş ortasında terk etti. Kötü günümüzde yanımızda olmayan iyi günümüzde de bir işi yok. Kalın olduğunuz yerde.
Ne yapıyorsun baba? Ah, ne oluyor be?
Aa, Ana şu halimize bak.
Golem zombi seviyesine yükselmişiz.
Siz bizden birisiniz ve seviyenizin yükselmesi gerekiyordu.
Teşekkür ederiz babacığım.
Ama daha önemlisi var.
Cadının yanına gidin.
Cadı neredesin la? Ne daha önemlisi ne ki? Güneşte sonsuza dek yanmama.
Bu gerçek mi? Hep masallarda anlatılır da.
Benim sayemde gerçek. Sandıktan iksiri al. Yanmama iksiri diyor.
Nyap nyap içtim ben.
Oğlum niye bu kadar hızlı içtin? Dur bir. Ben hiçbir şey hissetmiyorum. Güneşe çık da gör farkını. Mutant zombi baba, biz bir güneşe çıkıp geliyoruz. Ah bu ne be?
Bu karakterin kontrolü niye bu kadar zor?
Anlamadım. Kontrolü gerçekten zor.
Şuna baksana, artık güneşte yanmıyoruz.
Evet, gerçekten de bir zombi olarak çok mutluyum. Artık özgürce dolaşabiliriz.
İskeletlerim, beni dinleyin. O zombilerden artık kurtulmamız gerek.
Babacığım, bunu yüzlerce kez denedik. Öldürüyoruz, öldürüyoruz, tekrar doğuyorlar.
Ne yapsak boş.
Bu sefer öyle olmayacak. Yerlerini tespit ettik. O iki kere zombi sayesinde. Şimdi saklandıkları mağaraya baskın atacağız.
Gidelim. Doğru yere geldiğimizden emin misiniz? Burada hiçbir şey yok çünkü.
Babamın bahsettiği yer bura. Bekleyin. Etrafı kolaçan edeceğim. Burada yerin altındalar.
Emin misin?
Eminim. Tam taşın altındalar. Kırılmıyor. Kenara çekilin, patlatacağım. Patlayıcılar yerleştirildi. Etkin. Kenara çıkın.
İşte kırıldı. Saldırın. Hücum. Ne oluyor lan? Bu iskeletler bizi nasıl buldu? Saldırın zombiler.
Babacım kenara çekilin. Bom şatkanımla vuracağım. Ça ça.
Hemen dışarı çıkın çabuk.
Bunlar mağarayı nasıl bulmuş olabilir?
Aa, iskeletler! Şu zombilerin işini bitirin çabuk!
Durun iskeletler. Hala eskisi gibi kardeş olabiliriz.
Madeni paylaşabiliriz.
Biz sizinle hiçbir şeyimizi paylaşmayız. Yakalayın şunları, sis bombaları aktif.
<laughs> Kardeşim nefesini tut.
<laughs> Yapamıyorum. Aa, nefes alamıyorum. Önümü görmüyorum.
Ah bana bir şey oluyor. Ah.
Yakaladık zombileri. Hadi şunları babacığımıza götürelim. <laughs>
Hemen girişleri kapatın zombiler.
Babacığım dışarıda zombi kardeşlerimiz var.
Onlara şu an yardım edemeyiz. Hemen madenin girişini kapatın.
Babacığım bunu yaparsak geri dönemezler.
Hepimizin ölmesi daha mı iyi çocuğum? Kapat dediğimi yap.
Tamam baba, sen ne dersen o olur. İşte madenin girişini kapattım.
Dışarıda kalan kardeşleriniz güçlülerdi. Bizi korumak için savaştılar.
Aa!
Aa!
Ee?
Bizim seviyemiz niye düştü?
Ne güzel dev zombi seviyesindeydim. İskelet, kardeşlik, neden bunu yaptınız?
Sizden kurtulmak için her birinizden teker teker kurtulacağız.
Ah, göreceksin sen. Mutant zombi baba bizi bulduğunda senin kafanı koparacak.
Duydun mu bizi?
Boş konuşmayın. Kalın burada şimdi.
Oo, kır şunları.
Ne yaptığını sanıyorsunuz siz? Onların bir yediği yok. Nereye tuvaleti yapacaksın şimdi?
Biz de direkt senin üstüne doğru tuvaletimizi yaparız ha.
Hani o ne la?
Gitmeyin oradan. Orası büyülü.
<laughs> Bunun nesi büyülü be?
Sana oradan gitmemeni söylemiştim.
Aa, sen de aç baba. Anasından çıktı o sana.
Aa,
İşte bu. Silahları çıktı, iyi oldu oğlum. Dur bir dakika, şuna şöyle kalsın. Şu smoke'ları aldım. Tamam.
Kapıları dikkatlice aç, uç buradan.
En azından uçma yeteneğimiz silinmemiş. O ne la?
Ana, kim bilir bundan kaç sene önceymiştir.
Boş ver şimdi onu. Ana denizaltı.
Bunun çıktığı iyi oldu.
Beni takip et baba.
Dur geliyorum.
Aa, taşlar çok sıkışmış.
Oh be. Ah!
Lan iskeletler!
Siz hücrenizden nasıl çıkabildiniz?
Hemen hücrenize dönün çabuk, bu bir emirdir.
Nefesini tut.
Yolladım smokları.
<laughs>
Sanırım tüm iskeletleri temizledik.
<laughs> Bu kutular bomboş.
<laughs> Bir de önümü görebilseydim. Ana. Burada bir kapı var. Ah, yukarı çıkıyor.
Sesleri duymuyor musun?
Bir saniye.
Şokun seviyesini arttırın işte böyle.
Yeter! Aa! Şuradan bir çıkarsak. Aa! Buradan hiç kimse kurtulamaz. <laughs>
Bu elektrik sesleri hiç hoş değil. Ana! Zombi kardeşlerimiz!
Biliyordum. Geri geleceğinizi biliyordum kardeşim.
Bunlar hücrelerinden nasıl çıktı?
Kardeşim, sana ne oldu böyle lan? Çok büyüksün.
Kardeşim bunlar bizim üstümüzde deney yaptı. O yüzden bu kadar büyüğüz.
Kim bilir ne kadar canınız acımıştır.
Söyleyin, o mutant iskeletler de bizim düşmanımız olan.
Hemen yukarıda ama çok güçlü.
Ne oluyor?
O mutant iskeleti gösterin bana.
Oğlum sakin ol.
Sakin makin olamam. Göster dedim.
Birisi beni mi çağırdı? Mutant zombi, eski kardeşim.
Neden bunu yaptın mutant iskelet?
Kardeşliğimize niye ihanet ettin ha? Nükleer patlama.
Gel buraya mutant iskelet, neredesin? Kaçamayacaksın. Geberin iskeletler.
Hayır çocuklarım.
Önce iskeletlerini, daha sonrasında da seni yok edeceğiz.
Şuna bak, bizi yok etmek için antitoksijen maddesini kullanacakmış çakal.
Çocuklarım hemen antitoksijen maddesini salın dışarıya. O zombileri yok etmenin tek yolu bu.
Kıracağım camı baba. İşte camı kırdım. Antitoksijen maddesi artık dışarıda.
Aa!
Aa! Sen ne yaptın böyle? Aa!
Bu kadar kolay.
Bu hiç hoş değil. Çocuklarım.
Bu ses mutant zombi, gel buraya.
Çocuklarıma ne yaptın sen? O sana.
Çocukların artık birer ölü.
Ölümü şimdi göreceksin sen.
Aa, dur. Tekrar kardeş olabiliriz. Aa!
Seninle bir daha görüşmeyelim. Ha, antitoksijeni salmış. Çocuklarım, sizi kurtaracağım. Gelin sırtıma. Aa! Uyanın çocuklarım.
<laughs>
Baba, senin ne işin var?
O mutant iskeleti tam öldürmek üzereydik.
Çocuğum, siz elinizden geleni yaptınız. Üzgünüm, çok geç kaldım.
<laughs> Gelmişsin baba, hiç gelmemek de vardı.
Oh be! Artık zombiler özgürce yaşayabilecek. Umarım arkadaşlar videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla sağ sol çıkan videolara tıkla tıkla tıklayıp izle.
Hoşça kal, bay bay.